Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açık tutmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Güzeller güzeli Fahriye Evcen'in muhteşem fotosu yayınlandı. Arkadaşlar, Fahriye Evcen'in yeni ve özel görüntülerini ben de videomda düzenleyip sizlere sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.